Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde ayçiçek toka modelini yapacağım. Yapımı oldukça kolay. Bunu hırkalarda kullanıyorlar. Böyle toka yapabilirsiniz. Başka şekillerde motif olarak kullanabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz sonra da bu şekilde paketleyeceğiz. Bu da diğer ayçiçek toka modelimdi. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Bunun da hazır videosu var. İplerim Alize Cotton Gold. Genelde bu marka ipi kullanıyorum. Tüylenme yapmıyor. Metrekaresi de fiyatına göre iyi geldiği için bana bu ipi kullanıyorum. Siz etrofil, yarnart, gazdal, hani birçok amigurumi ipleri var. Bunları da kullanabilirsiniz. Lif ipleri de kullanabilirsiniz. Hani biraz tüylü olur ama o da kabarık, güzel, hoş bir görüntü sağlar. Şimdi orta kısmı yapıyoruz. Şunlardan. Bunlardan çalışıyoruz. Şöyle bir sihirli halka yaptım. Ben şu şekilde yapıyorum sihirli halkamı. Şöyle üstüne getirdim. Şöyle aldım. Sihirli halka yapmak istemezseniz 6 zincir çekip birleştirirsiniz. Bu da sihirli halka gibi olur. 3 tane zincir çektim. Başını aldım. Böyle çektim kızlar. Başını aldım. İçinden geçirdim sihirli halkanı, tekrar çektim. Burada pıtırcık dediğimiz model yapacağız. 2 kere çektim. Başını aldım. Zincirin içinden geçirdim. Başını alın. Halkanın içinden geçirdim, çıkardım. 4 tane, 4 kere bu işlemi yaptım. Şimdi bitiriyorum artık. Hepsini birden çekip topladım. Bir zincir çektim. Diğerine geliyorum. 1 2 başını al, halkanın içinden geçir. 3. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. 4. Motifi yapması çok zevkli. Taçlarda falan kullanabilirsiniz. Yaptığınız çantalara motif yapabilirsiniz. Dediğim gibi kullanımı da oldukça geniş bir aralık. Şimdi bunun gibi 8 tane pıtırcığımız olacak alt kısımda. 2, 3, 4 kere başını aldım, kaldırdım. Hepsini eşit kaldırmaya özen gösterin. Hani hepsi aynı ölçüde olsun. Birleştirdim. Bir zincir çektim. Başını alın. Halkanın içinden geçirin. Şöyle çektirin başını. Şöyle kaldırdım. Tığımın ucunu kaldırarak yapıyorum. 3 4. Birleştirdim hepsini toplalıp bir zincir çektim. 4 tanemiz oluştu bile. Bir 4 tane daha yapalım ve şu şekle getirelim.
Şimdi 8 tane pıtırcığımı yaptım. Aralarına birer zincir çektim. Sonuncudayım. Sonuncunun da bir zincirini çektim. Başladığım noktanın tepesine gelip şöyle kaydırmamı yaptım. Hani başını falan almadım ve birleştirdim sadece. Bir zincir çekiyorum. Kesiyorum makasla. Alt kısmı bitirmiş oluyoruz. Şöyle altını çektireceksiniz. Şu orta kısmı da çektirip bağladığınız zaman tamam. Bunun gibi birçok böyle çalışıp hazırlıyorum da ben kolay olsun diye. Kızlar bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Örmemi istediğiniz bir şey olursa mesaj atabilirsiniz. Şimdi herhangi bir noktadan o bir zincir çektiğimiz aralardan bir yere gireceğiz. Ama nasıl? Şöyle bir sabitleme zinciri çekelim. Yani bir zincir çekin ipinizi ki sökülme olmasın. O bir zincir çektiğimiz aralar var ya, şu şekildeki aralar. Oraya girdim. Şöyle 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başını aldım. Yine alttaki gibi yapacağız ama bu sefer 1, yine başını kaldırdık kızlar. 2, 3, 4, 5, ister 5 ister 6 yapın ama alttakinden biraz fazla olsun bu sefer. Alt 4'tü biliyorsunuz. Bu sefer 5 ya da 6 yapabilirsiniz. Size kalmış. Burada hepsini birleştirdikten sonra normalde bir zincir çekmiştik ya, burada 3 zincir çekelim. Şurada gördüğünüz birleştirme boşluğu, buraya batıyorum ve kaydırma yaptım yine. 3 zincirimi çekiyorum. 2, 3. Aynı noktaya geldim. Aynı noktaya şöyle alttan ipimi aldım. Tekrar kaydırmamı yaptım. Şimdi buradayım. Elimi görüyorsunuz. Şuradaki zincire geldim. Bu şekilde ipimi çektim. 1, 2, 3. Diğer boşluğa geldim, yani diğer zincir aralığına. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet yapın. Hepsini birlikte çekelim. Daha sonra 3 zincir çekiyoruz. Başladığımız noktanın tepesine, şu orta gördüğümüz boşluk kısma geldim. Kaydırmamı yaptım. Şimdi tekrar 3 zincir çekeceğim. 1, 2, 3 ve aynı noktaya yine pıtırcıkları yaptığım yere geldim. Kaydırmamı yaptım. Şimdi püf noktamız neydi? Burada şu diğer zincire geliyorduk. Diğer boşluğa.
İkisini bir aldık. Olayımız bu. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Hepsini birlikte aldım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Tepe noktasının güzel durması için kaydırmamı yaparak bakın şurada uçta güzel bir görüntü sağlıyor. 3 zincirimi çekiyorum ve aynı noktaya geldim. Kaydırmamı yaptım. Bitti 3. çiçeğim. Burada diğer zincir aralığına geldim. İkisini birlikte aldım ve 3 zincirimi çektim. 5 tane yapıyorum ben. Siz 6 da çalışabilirsiniz. Hani daha kabarık olmasını isterseniz. Zinciri bakın tığımın başını şöyle sabit tutuyorum şuradan tutarak. 4 ve 5. Altta 8 tane olduğu için pıtırcığımız ve burada da biz boş kısımlara yaptığımız için yine üstte de 8 tane pıtırcık çiçeğimiz olacak. Bu şekilde 8 adet yapalım. Sıra sonunda görüşelim kızlar. Şu anda son çiçeğimi yapıyorum. 4 ve 5.'yi yaptım. Hepsini birlikte aldım. 1, 2, 3 zincir tepe noktasında kaydırmamı yaptım. Tepe noktasını oluşturdum. 3 zincir çekiyorum. Şöyle geldim. Aynı noktadayım. Burada şöyle geldiniz. Sanki bir açıklık var gibi. Ama aslında sonuncudayım. 3, 6, 7, 8. O açıklık yok. Hemen gelin şuradaki başladığınız noktaya şöyle kaydırmanızı yapın. Bir zincir çekin. Bakın diğer aralardan hiçbir farkı olmadı. Yani orada bir açıklık mı kaldı, niye öyle bir genişlik demeyin. Hani diğerine tak yaptığınız zaman direkt işlem tamamlanıyor. Şöyle arkada ipimizi kaybediyoruz. Çiçeğimizi yapmış olduk. Şimdi çıt çıt kısmına geçiyoruz. Şöyle çiçeğimizi tamamladık. Çıt çıtlarımı ben toplu alıyorum. 6 santim çıt çıt kullandım bu çalışmamda. Şöyle yeşil renk kullandığınız zaman böyle duruyor. Koyu renk kullandığınız zaman Bu şekilde duruyor. Hani hangi yeşili kullanmak isterseniz. Paketlerimi de yine ben kiloyla aldım. Kiloyla gittim. Mesela bu renk ne derler ona? Laylon, poşet gibi şeyler satan var. Hani bakkallar da alıyor mesela, toplu poşetler alıyorlar. Öyle yerden de toptancılara gittim. 1 kilo istedim. Yani ben 2 yıldır kullanıyorum. Böyle poşetlerinizi falan toplu alabilirsiniz. Malzemeleriniz. Çünkü her şeyin fiyatı arttığı için toplu almakta fayda var bence. Şimdi şöyle yine bunda da başlangıç zinciri yaptım. Tığımı değiştirdim. Şu şekilde tığlar kullanırsanız böyle altın, işte tulip tığ gibi tığlar. Kızlar bu demir sürttükçe şöyle mahveder. Biraz kötü bir tığınızı kullanın. 1.75 tığ kullanıyorum bunda. Bu üst kısımda 2, 2.20 tığ kullanabilirsiniz. Şu kısımda 1.75 uçlu bir tığ işinizi görür. Şöyle dairenin olduğu kısım, açılan kısım arkada, dairenin olduğu kısımdan şöyle ipimi aldım. Bir sık iğne. Yani buraya birleştirdim. Başını aldım, çektim. 2 tane burada sık iğnem oldu. Şimdi diğer tarafa gideceğim. 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle geçeceğim. Geçiyorum karşı tarafa. 1, 2. İpimi alttan yürütüyorum. Şu elimin altında ipim. Metalle örmek ilk başta çok zor gelebilir eğer yeni başladıysanız. Ama bir süre sonra eliniz alışır. Hızlı hızlı örmeye başlarsınız. İnşallah. Her şeyin ilki zordur ama sonra alışınca çok güzel gelmeye başlar. Şimdi burayı bitirdim, metal kısmı. Başladığım noktaya geldim. Şöyle zincirin altından ipimi geçirdim. Ay bir daha gösteriyorum. Şu zincir çekip karşıya geçtiğim yere geldim. Altından ipi aldım ve çektim. Şimdi şurada daire var, görüyorsunuz. O dairenin içinden geçiyorum. Alttan ipimi alıyorum. Tekrar ve tekrar bu işlemi yapıyorum. Alttan alıyorum ipimi.
Şimdi burada da kaydırma yapacağım tekrar. Şöyle kaydırdım. Artık bitirdim çalışmamı. Fırfır yapmayacağım. Zaten modelim çok gösterişli. Tekrardan metali de süslemeye gerek duymadım ben. Şöyle ipimi altta gizleyeceğim. Tokanın altına gelecek şekilde kalacak. Hemen keselim. Şu da zaten altta yürüttüm. Dipten kesebilirim. Metalde bu şekilde ördüm. Şimdi silikonla yapıştırıyoruz. Silikonla yapıştırdıktan sonra size paketlemeyi göstermek istiyorum. Şöyle benim paketlerim şeffaf. Yani eğer kendinize ait hani etiketiniz yoksa, Instagram adresiniz vesaire, ben böyle davetiyeleri kullanıyorum. Hani bunun kağıdı kalın ya. Her zaman yani basım yapamıyoruz. En basitini göstermek istiyorum size. Hani yoksa öyle bir şey. Şöyle kenarlardan kesin. Şu şekilde. Yani bu işinizi daha profesyonel gösterir. Daha mesela kirlenmez yaptığınız örgüleriniz, satış yaparken vesaire de daha güzel görünmesini sağlar. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.